Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldim anda, yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi Yüce Dağ'da Üzüm Yüce Dağ başında üzüm kol atmış, sevdiğim saçını yana atmış.
İkimizi bir meyvanın başında, sen tatlı beni ayrıltmış. İkimizi bir meyvanın başında, sen tatlı beni ayrıltmış. Pınar olsam ırmaklara erişsem, çeşme olsam ayağına dökülsem. Eğer benim ile kavlin yok dersen, bazen mezarıma gel. Eğer benim ile kavlin yok dersen, ömrü billah yar seninle konuşmam. Sevdim tarlaya ektim bir nohut, ölüyorum derdinden bir buran nohut. Eğer gurbet elde ölür kalırsam, bazen mezarıma gel vakit vakit. Eğer gurbet elde ölür kalırsam, bazen mezarıma gel vakit vakit. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Tekrardan hepinizin Anneler Günü kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Ağzına emeğine sağlık. Her sabah saçımı taramanı, örmeni özledim anne. Seni özledim anne, seni özledim. Arayıp da bulamadığım kokunu özledim. Şimdi Saniye Hüseyin Balya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi İrem Nur, Anacığım adlı şiir ile sizlerle.
Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Kaç geceler bana ninni söylerdi. Hasta olunca oydu başucumda bekleyen. Biraz yorulmayayım, üzülmeyeyim, hemen alır kucağına okşardı. Saçlarımı öperdi. Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Uzun kış geceleri masal masaldı. Güzel çoban kızları, iyi kalpli sultanlar. Bir suyun akışı gibi geçip gitti zamanlar. Şimdi ne o dünkü çocuk ne de o masal kaldı. Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Yıkayan oydu mürekkep lekeli parmaklarımı. Akşam biraz gidem yollara düşerdi. Sokağa çıkarken yavrucuğum üşütme derdi. Hemen bir kazak örerdi. Biraz boş kaldı mı? Nasıl hatırlamam anacığım, nasıl? Bilirim yine kalbinde yerim anacığım. Selam sana Kadınlar Günü İstanbul'dan. Yeni dönmüşçesine bir akşam okuldan. Vefalı ellerinden öperim anacığım.
Açın güller, açın anneme bahar. Nasıl için için yüreği ağlar. Yağmur olsa inen çöllere yağar. Bir gün değil, her gün annemin olsun. Konak Özel Eğitim Meslek Okulu öğrencisi Ömer, En Güvenli Liman adlı şiir ile sizlerle.
En güvenli liman. Dalgalar yükseldiğinde bir liman arar gemiciler. Sığındıkları limanda hep yalnız oldular. Onları fırtına koruyacak olan sadece bir çatı ya da kiremit değil. Fırtına dindiğinde bile orada beklerler. Gidecek hiçbir yer bulamayan gemiciler ancak annelerinin kucağına dönmek isterler. Çünkü en güvenli limandır anneler. Seni unutmadım anne. Seni unutmadım anne. Ben artık büyüdüm ve uzaktayım. Seni unutmadım anne. Şimdi çok uzaklarda olsam da yanındayım.
Teşekkür ediyoruz. Korudun, büyüttün, sevginiyle kundakladın. Gözyaşların karıştı çoğu kez ak sütüne. Yorgun günlere, uykusuz gecelere aldırmadın. Canıma can kattın, canımın içi anne.
Konak Özel Eğitim Meslek Okulu öğretmenimiz Birsel hocamızın oğlu Mehmet Efe Tunç, seslendireceği türküler ile
Hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. İkinci şarkımız Eski Dostlar. Unutulmuş birer birer eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam ne bir haber. Eski dostlar, eski dostlar. Hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar, unutulmuş isimlerde, bilinmez ki nasıl nerede, şimdi yalnız resimlerde. Eski dostlar, eski dostlar, hayal meyal düşler gibi, uçup giden kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar.
Ha, kalktılar yerlerinden bakmaya geldi.
Sıradaki şarkımız Çemberimde Gül Oya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertleri karıyorum günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Dertleri karıyorum günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Pembe gül idim soldum, Ak güle ibret oldum. Karşı karşı dururken gözüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken gözüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni. Köşe başı beklerim, vay benim emeklerim. Dümbeleyi çalarken yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Dümbeleyi çalarken yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Ve son şarkımız da Bahçe Duvarından Açtım. Umarım beğenirsiniz. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim, öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derd ile bıraktın beni, bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Mail oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Yeter naz eyleme bana, yeter naz eyleme bana. Gel göreyim kana kana, gel göreyim kana kana. Aşık oldum canım sana, aşık oldum gülüm sana.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Vay oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Vay oldum gonca güle. Acem şalı ince bele. Umarım beğenmişsinizdir.
Ağzınıza sağlık.
Bu güzel şarkılar ve güzel seslendirme için teşekkür ederiz. Ağzınıza, emeğinize sağlık. Uçun kuşlar, uçun anneme doğru. Öpün ellerinden çatlamış kuru. O her şeyden üstün gözümün nuru. Bir gün değil, her gün annemin olsun. Sait Sabri Ağaoğlu Anadolu Lisesi öğrencisi Yağmur bizler için Anne adlı şiiri seslendirecek.
İlk kundağın ben oldum yavrum, ilk oyuncağın ben oldum. Acı nedir, tatlı nedir bilmezdin, dilin damağın ben oldum. Elinin ermediği, dilinin dönmediği çağlarda, yavrum kolun, kanadın ben oldum, dilin dudağın ben oldum. Belki kıskanırlar diye gördüklerini, sakladım gözlerden gülücüklerini. Tülün, duvağın ben oldum. Artık isterlerse adımı söylemesinler bana. Onun annesi diyorlar, bu yeter sevgilim, bu yeter bana. Bir dediğini iki etmeyeyim diye öyle çırpındım ki ve seni öyle sevdim, sana o kadar ısındım ki usanmadım, yorulmadım, çekinmedim. Gün oldu kırdın, incinmedim. İlk oyuncağın ben oldum yavrum, son oyuncağın ben oldum. Layık değildim, layık gördüler. Annen oldum yavrum, annen oldum. Teşekkür ederim. Bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. Bir güneş gibi aydınlattın tüm yüreğimi. Barınak aratmadın, gömdün beni kalbine. Yol gösterdin. Daima paylaştın dertlerimi. Arkadaşım, sırdaşım, can yoldaşım anne. Hafsa Sultan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Gizem, Anneler Günü şiiriyle sizlerle.
Öncelikle herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Yeşildir artık yüreğinde kara bulut. Bugün Anneler Günü, annem beni unut. Evde acılar koynuna gelip yatmış, inadına giyin sen de Mayıs'a batmış. Yürü sokakta çocukların düşü aksın. Yürü ki saksıdaki çiçekler sana baksın.
Diline geç, anılarından bir türkü seç. 5 yıl büyüdüğüm okulun önünden geç. Islanırsa anıların güneşte kurut, senin günün bugün, unutma, beni unut. Git mavi denizin tam kıyısında dur. Durma eteğinden beni bir daha savur. Annem, yıldız kayıyor, içinden dilek tut. Koşuyor sana kısa pantolonlu çocuk. Gözünde, gözümde, gözlerinde bin umut.
Teşekkür ediyoruz öğrencimize. Ben duyamıyorum seni anne, sen duy beni. Ben göremiyorum seni anne, sen gör beni. Her şeyden çok, her şeyden çok özledim seni. Sait Sabri Ağaoğlu Anadolu Lisesi öğrencisi Suzan Ceylin bizler için Her Şey Seninle Güzel adlı şarkıyı seslendirecek.
Öncelikle herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak, düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık seninle paylaştım. Tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, tek bir gün yeter bana. Birazcık heyecanlandım, kusura bakmayın. Tekrardan herkesin Anneler Günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel seslendirme için de öğrencimizin emeğine sağlık. Essin yerler, esin anneme türkü, sesim aynı sesim, bebeğim dünkü. Yaşasın isterim, annemdir çünkü, bir gün değil, her gün annemin olsun. Şimdi ise Saniye Hüseyin Balya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Songül, Annem adlı şiir ile sizlerle.
Öncelikle bütün herkesin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Tatilleri yanında geçiririm annemin. Bir aydınlık belirir o sararmış benzinde. Bu sevimli günler de gamdan, tasadan emin, avunurum bir çocuk gibi onun dizinde. Ömrüm eski bir masal havasına bürünür, mesut günler yaşarım yarınları anmadan. Günler bitmeyecekmiş gibi uzun görünür, gülerim, eğlenirim, şakırım usanmadan. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz öğrencimize. Yüzyıllar geçse bile, dönse dünya tersine, unutamam seni, muhtacım ben sevgine. Asıl bu. Anneler gününde sarılıp ellerine doya doya öpüp koklamak istiyorum anne. Sait Sabri Ağaoğlu Anadolu Lisesi öğrencisi Mehmet Ali, seslendireceği şarkılar ile sizlerle.
Öncelikle herkesin Anneler Günü'nü kutlarım. Bugün iki tane parça seslendireceğim. Öncelikle Barış Manço'dan Gül Pembe. Bununla başlayayım. Sen gülünce güller açar, gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çalar, sevinirdik gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Teşekkür ediyorum. Şimdi diğer şarkıya geçeyim. Papatya Gibisin şarkısıyla devam edeceğim.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki böyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerini? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarını yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Teşekkür ederim herkese. Yine Anneler Gününüz kutlu olsun.
Seslendirmeler için biz teşekkür ederiz. Ağzınıza, emeğinize sağlık. Tüm katılımcılarımıza ve dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Dünyanın en güzel, en iyi anneleri. Anneler Gününüz kutlu olsun. Tüm arkadaşlarım ile siz değerli annelerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz bize bu güzel programı yaptırdığınız için. Hepinizin Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.